Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan uzaktan eğitim ve öğretmenlerle ilgili aşı açıklaması. Son dakika haberine göre Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan uzaktan eğitimle ilgili yeni açıklama geldi. Bakan Selçuk aşı konusunda ise öğretmenlerimizin arzu etmeleri halinde aşılama sürecinin bir an önce başlaması konusunda Sağlık Bakanlığı ile temasımız sürüyor. Aşı takvimine bağlı olarak yaşlılar, hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımızdan sonraki ekipte öğretmenlerin de yer alması noktasında ilkesel olarak müzakerelerimiz var, dedi. Milli Eğitim Bakanı Selçuk yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Geriye doğru baktığımızda işin büyük bir kısmında müs-, e, müsterih olduğumuzu söyleyebilirim. Daha önce canlı ders yapabilme kapasitemiz yüz bin civarındaydı. Şu anda üç milyonu geçtik. Karneler nasıl verilecek? Dijital karne verilecek değerli izleyicilerimiz. Sınav yok diyemeyiz. Hiçbir şekilde sınav yok dersek bu önümüzdeki beş altı senenin eğitim sistemini felç etmeye yönelik bir şeye dönüşecek. Yüz yüze eğitim nasıl olacak? on beş Şubat'ta hangi gruplarda yüz yüze eğitime geçebiliriz? Hazırlık yaptık. Açıklayabilmek için salgının seyriyle ilgili verileri görmeliyiz. Son dakika gelişmelerinden haberdar olabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, daha da önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.